Evet arkadaşlar, çok şaşıracağınızı eminim. Yani inanılmaz şaşırtıcı bir şey.
Evet, birlikte.
Çok büyük bir detay fark ettim.
Yani çok şaşıracaksınız cidden.
Hiçbir YouTuber fark edemediği bir ve bu şeyi fark edin.
Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Detay fark ettim. O da
Fark et, Collette'de bir şey buldum. Collette aşık. Arkadaşlar. Collette Spike'a aşık. Çünkü araştırın bir bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Kalp ve e, kendini çizmiş Collette ve bir de e, şey çizmiş Spike, bir de arasına kalp koymuş. İsterseniz ben videoyu durdurup ve size göstereyim. Evet arkadaşlar, işte arkadaşlar kanıtım. Spike var ve yanına kendisini çizmiş. Arkadaşlar ben tam olarak ekran görüntüsü alamadım. Ve arkadaşlar bunu bulduğumda ben de çok şaşırdım. Yani çok şaşırdım ve her şey Spike'lı. Mesela kapının üstünde Spike'lı şeyler, Spike'lı kalemler. Mesela kalp ve kendini yapmış arkadaşlar. Yani hoşlanıyor diye düşünüyorum, hatta öyle. Kanıtım da var zaten, gördünüz. Arkadaşlar ben tam et, ekran görüntüsü alamadım. Çünkü e, mesela ekran görüntüsü almak bu tabletle zor. Bu çok eski bir tablet değil de yani eski yine. Hem bayağı eskiden almıştık bir tableti. iki üç yıl oldu. O yüzden çok iyi fotoğraf çekemedim. Ve ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bay bay.